Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yakın zamanda çıkan SUPERVIVE oyununa bir bakış atacağız. Ee, oyunu eski Riot çalışanların yaptığı söyleniyor. Oyun şu anda MOBA tarzıyla bir Battle Royale tarzını harmanlamış durumda. Oyuna ikili, tekli ya da squad olarak girebiliyorsunuz. Burada e, aynı LoL'deki gibi karakterlerin belirli baş, şey, özellikleri var. Belirli sınıflar altında topluyorlar karakterleri. Burada şimdi sizinle bir ilk bakış videosu için maç aratıyorum. Ee, şu an oyunu birkaç saat oynama fırsatım oldu. Gördüğüm kadarıyla mekanikleri çok sıkıcı değil. Ee, gelecek vadeden bir oyun olur mu? Onu şu an için tabii ki yorum yapmak için erken. Evet arkadaşlar, oyun buldum. Ya ben şu anlık bu boşluk karakterini tercih ediyorum. Genel olarak Mage sınıfı karakterleri oynamayı severim. Oyun bize burada başlangıç kiti sunuyor. Oyunda adam öldürdüğünüz ya da çeşitli şeyler topladığınızda bu kitleri geliştirebiliyorsunuz. Bu kitler e, renk olarak yükseliyor.
Seçimini iyi yap.
Gri'den başlayıp turuncu, kırmızı, hatta Legendary'e kadar yükseliyor. E, genel olarak şu an tabii ki belli komplar çıkmadığı için önerilenlerden devam ediyoruz. Oyunun atlama sistemi biraz değişik. Ee, bir iniş lideri oluyor. <clears throat> Ondan bağımsız bir şekilde atlayamıyoruz. Atladıktan sonra ayrılabiliyoruz ama atlayana kadar iniş liderini takip etmek zorunda kalıyorsunuz genelde. Oyunda atlama mekaniğinde uçak etrafında belirli bir yuvarlak çember çıkıyor. O çember içinde seçtiğiniz bir alana e, direkt sizi otomatik olarak spawnlıyor diyebiliriz. Çok bir ekstra hareket kabiliyeti vermiyor. Oyunda bir süzülme mantığı yok yani. Oyunun solda gördüğünüz gibi koşulları oluyor. Yani bunlar genelde çok oyunu etkilemiyor. Bazısında işte oyunun son daralacağı alan şurası olur gibisinden infolar verebiliyor. Burada gördüğünüz gibi uçağın etrafındaki çember bir alan seçildi ve oraya indiriyor. Yani şöyle takımdan ayrılayım şu an sizin için. Hani ekstra bir fark, anca bu kadar uzaklaşabiliyoruz takım liderinden. Oyun gün gün ilerliyor.
İlk kan döküldü.
Oyuna indiğinizde aslında slot keserek level almaya çalışıyoruz.
İlk ekip saf dışı bırakıldı.
İlk oyuna indiğimizde ilk gün gece olana kadar sadece dört level'a kadar yükselebiliyoruz.
Üst kampı ele geçirildi.
Evet, adam şu an yanımızdaki şeyi patlattığı için canımız gitti.
Bir görev aldın.
Böyle kasalar oluyor oyunda. Bunu takım arkadaşınız açarken sizin onu korumanız gerekiyor. Açan kişi de bunun hakkında mini oyunlar oynuyor. O mini oyunları açtıktan sonra kasa açılıyor. Kasadan da genelde itemlar çıkıyor. Sanırım bizim adam şu an açamıyor gibi görünüyor ama bakacağız. Yani şu an aslında bu kasayla uğraşmayıp gidip minyon bulup dört level olmamız gerekiyordu bir an önce ama biz bununla uğraşıyoruz. Adam da çok açabilecek gibi değil. Ben şöyle biraz dolanıp
Kasa açıldı.
minyon aramak istiyorum artık.
Uyarı. Fırtına yaklaşıyor.
Oyunda süzülme mantığı var. Süzülme mantığıyla boşlukların üstünden geçebiliyoruz. Ama havadayken birisi size vurursa eğer direkt düşüp ölüyorsunuz. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden süzüleceğiniz yeri öncesinde bir kesin. Adam var mı diye bakın. Eğer adam yoksa süzülün derim. Çünkü oyun nerede olursanız olun sizi direkt yere yapıştırıyor. C T R L tuşuna bastığımızda sessiz yürüyerek odak alanımızı geliştirebiliyoruz. Bu arada şurada bir adam var. <clears throat>
Düşman ekibinin sonu neredeyse geldi.
Adamlar oyunun başında belirli bir süre dirilebiliyorlar. Bu dirilme süresinde yani takım sıfırdan başlayabiliyor aslında ölse de. Belirli bir süreyi geçtikten sonra ama tekrar dirilme gibi bir olay olmuyor. Şimdi adamlarla çatıştığımız için şu an, e, adamların ekipmanlarını alıyoruz. Şu gördüğünüz cevherler, bunları aldıkça kendi silahlarınızı geliştirebiliyorsunuz. Mesela ben bunu evrimleştir dediğimde gördüğünüz gibi yeşil renk oldu. Bir daha bastığımda mavi oluyor ve yeni bir geliştirme geliyor. Bunlar da oyun tarzına göre, oynadığınız hero'ya göre fazladan yetenek gücü veren, fazladan mana veren çeşitli şeyler var. <clears throat> Bunlar için tabii ki ileride belirli komplar çıkacaktır, hangi hero'ya hangi şeyin gidildiği, ama şu an için daha çok hero'yu oynayıp zevk almaya bakın derim.
Üst kampı ele geçirildi.
Bunlarla uğraşmayın.
Şu an burada gördüğünüz gibi yirmi altı saniye sonra ölen insanlar tekrar doğamayacak. Bu süre boyunca <coughs> öldüğünüz takdirde tekrar doğabiliyorsunuz. Oyunda haritada gördüğünüz yerlerde belli bosslar var. Bunları kesmek hem level açısından hem de item açısından daha çok X P ve materyal veriyor.
Bir meteor yaratığı saptanıyor. Görev başarılı. Fırtına yaklaşıyor.
Oyunda adam kaldırmak da çok kolay. Bir adam düştüğünde onu öldüğü ilk yerden ya da kutusundan direkt kaldırabiliyor takım arkadaşı.
İkili düşürme.
Öldüğü takdirde de birçok kaldırma yeri var.
Üçlü düşürme.
Oralardan da kaldırabiliyor. Birini kaldırmak istemiyorsanız üstüne gidip E basabiliyorsunuz. Hatta buna basalım. Bir bitiriş animasyonuna geçiyor.
Ekiplerin yarısı düştü. Dostlar savaşıyor.
<coughs> Oyun bazen rastgele yerlere loot atabiliyor. Bazılarını açmak için anahtarınızın olması gerekiyor. Bazılarını direkt açabiliyorsunuz. Bir de size bir base alanı bulup orayı göstereyim. Bu da aslında gördüğünüz şey şu an LoL'deki vadi mantığında size kestiğinizde belirli buff'lar veren bir yaratık.
O ekipten yalnızca bir kişi hayatta.
Bunların etrafında genelde fight döner. Hani eğer fight arayan bir oyuncuysanız buralarda takılabilirsiniz.
Uyarı. Fırtına yaklaşıyor.
<clears throat> Bunu kesmek biraz uğraştırabiliyor. İlk aşama kristallerini kestikten sonra genelde böyle etrafa kristallerini dağıtıyor. Bunları toplayıp yok etmeniz gerekiyor. Bunu yok ettikten sonra ikinci seviyeye dönüşmeye geçiyorsunuz. Ondan sonra keserseniz size bir loot atıyor.
Meteor ruhu ele geçirildi.
Burası base alanı. Burada durduğunuz zaman bu bölgeyi ele geçiriyorsunuz.
Fırtına hareket ediyor. Merkezinde kal.
Burada zırhınızı tamir edebiliyorsunuz.
Üst kampı ele geçirildi.
Ya da buradan kendinize iksir yapabiliyorsunuz. Haritada gördüğünüz gibi şuradaki alana düşman girerse bu base size uyarı veriyor.
Son derin tehdit ortaya çıktı.
Önümüzde bir fight var.
Düşman ekibinin sonu neredeyse geldi.
Şurada bir pot basmam lazım. Derken yetişemedik. Bizim adam alır muhtemelen.
Son mücadele.
Gördüğünüz gibi üstünde durarak sadece kaldırabiliyor.
Fırtına daralıyor.
Evet, oyunda zaten şu an iki squad kaldı.
Dostlar çatışmada.
Ah, bizim adam çatışmaya girdi. Hemen ona yaklaşalım. De aldı bile.
Fırtına yaklaşıyor.
Şu kulelerde ölen takım arkadaşlarınızı diriltebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an için, yani öncesinde LoL oynama geçmişiniz varsa çok da zor bir oyun değil. İlerleyen günlerde zaten bununla ilgili e, rehber videoları da çekmeyi düşünüyorum. Siz de abone olup beğenirseniz yeni videolar geldiğinde haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.